Eksen yedi günlük deneme süresinden sonra iptal etme butonunu koymayınca beleşçiler tutuştular. Sabah sendromu başlıyor.
Bahar gelmiş balam benim, bahar gelmiş dayanmış, dalda yaprak bebecik, suda köpük uyanmış diyor ya Ahmet Kaya. Bahar gelmiş. Datça'nın dağlarında kardeş çiçekler açmaya başladı. Baharın müjdesi, müjdecisi çiçekler, anemonlar çiçek açmış. Her taraf morlara, eflatunlara bürünmüş. Ocak altı bak. Ocak altıdayız.
Bak bu güzel bir şey mi kötü bir şey mi bunu bir araştırmak lazım. Bu sene kuraklık da vardı yani. İklimler hep dengesizleşti. Covid on dokuzda şeffaflık sıralaması yapmışlar. Ülkelerin verileri ne kadar paylaştığına, ne kadar doğru paylaştığına dair. Biz doksan yedinci olmuşuz. yüz ülke içinde doksan yedinci olmuşuz. Birinciye baktım Belçika, ikinci Norveç, üç A B D, dört Şili, beş Danimarka, Türkiye'de doksan yedi.
Ya kardeşim biz arkadan gelmeyi seviyoruz. Böyle şeylerde toplamayı seviyoruz arkadan. <laughs> Kardeş yüz kıtalık bir şiir yazdı Sayın Cumhurbaşkanımız için bir tane Dicle Üniversitesi Almanca Bölümü öğretim üyesi yüz kıtalık bir şiir. Sana ömrümden ömür vermek isterim. Edebiyatı çok seviyorum. Ben her şeyi edebiyatla anlatmayı seviyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza sevgimizi bu şekilde anlatmak istiyorum dedi. Bana da birazcık rektörlük sınavı veriyormuş gibi geldi. <laughs>
Bahar gelmiş, bahar gelmiş diyorum, yorum yapmıyorum. Efendim şimdi bu aşı olmamak yüz kat daha riskli. Uzmanlar böyle söylüyorlar. Yani bir benzetme yapmışlar. Otomobil üzerinden gösteriyorlar. Bir otomobile binip bir yerden bir yere gitmek daha riskli. Hem de yüz kat. Aşı olmak daha risksiz. yüz kat daha risksiz. Yani o kadar büyük bir yan etkileri yok. Ben aşı olmayacağım, onu yaparsam kendime çip gelecek, o çiple robotik konuşacağım diyenlere gelsin lütfen aşı olun diyelim. Sen de.
Sana çok ilginç bir haberden bahsedeceğim. Yine olsa olsa bizde olurdu. Bizde de hangi ilde olur lan? Sen söyle hadi, böyle bir olağan dışı olaylar hangi ilde olur?
Adana'da olur.
Adana'da bir olay. Kardeş adamın galerisi var, arabayı satıyor, elemana veriyor. Al şu parayı götür diyor şeye, ofise. Giderken parayı tefeciden borç ne almış? Gidiyor borcunu ödüyor. Patron da gelecek. Dönüşte ben bu patronu öldüreyim diyor. Gidiyor koronavirüslü birisini buluyor. Şunun içerisine diyor tükür diyor, beş yüz lira vereceğim sana. Koronavirüslünün tükürüğünü alıyor. Geliyor patronun içeceğine, yemeklere falan karıştırıyor. Eleman da var orada. Tam o da bir şey yiyecek, tadına bakacak. Dur lan diyor, yeme, manyak mısın? Ne oldu? Yeme diyor ya, boş ver. Biraz sıkıştırınca ya böyle bir şey yaptım diyor. beş yüz liraya tükürük aldım da patronu öldüreceğim falan diye olaya gel.
Belki de gerçekten şu otuz günlük yayındaki en ilginç haberi sundum biraz önce. Haberin yok yani. Efendim Elon Musk varını yoğunu satmış, spotçuyu çağırmış, ikinci ele bütün evi götür balam demiş ve kiralık bir eve çıkmış. Neden bunu yaptın diyorlar. Artık mülk sahibi olmayacağım. Üzerime hiçbir şey olmasın. Ben böyle geldim, böyle gideceğim diyor. Ben de şunu söylüyorum. O zaman kırk milyonu ne yaptın? Trilyonlar var bankada. Milyon milyar. Ha?
<laughs> Bir de merak ediyorum yani. Şey mi, çadıra mı çıktı veya gecekonduya mı çıktı? Kiralık olması o dev malikaneyi değiştiriyor mu?
Sen zengin düşmanısın. Ben de bir zengin düşmanıyım. Meydan! Exxen platformu bir Ocak'ta yayına girdi ve anında da şöyle bir duyuru yaptı. Bir hafta ücretsiz olacak diye. Beleşi seven, iftarda da o gidip kuyruğa giren vatandaş ne yaptı? Hemen atladı. üç yüz elli bin tane vatandaş gitmiş, ücretsiz diye hemen üyelik başlatmış. Lakin bir hafta dolunca Exxen'den çıkış butonu yok. İptal etme seçeneği de yok. Millet tutuştu. Google'a yazmışlar, YouTube'a yazmışlar. Nasıl iptal edeceğiz biz bunu diye. E, bulamayınca da Exxen bir açıklama yaptı. Şu an bir sistemsel arıza var. İptal butonu gelecek diye dediler. Bilmiyorum artık devamında ne oldu.
O zaman Blue T V ile ilgili haberi de ben vereyim. iki bin yirmi birde Blue T V'de çok güzel programlar başlıyor. Doğu Demirkol Doğu diye bir diziye başlıyor. Hem yazıyor hem oynuyor Tolga. Ve Yeşilçam Bir Sinema Hayvanı diye bir dizi başlıyor. Çağatay Ulusoy oynayacak, Çağan Irmak yönetecek. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda sinemada yeniden tutunmaya çalışan ve aşkı arayan bir hayatı anlatacak. Renkli Rüyalar Oteli. Okan Bayülgen her programda otelde birisiyle kalacak, hayata dair bir şeyler konuşacaklar, sohbet edecekler. Ekmek elden, su gölden, bunu da şuraya da bir kamera koyalım, aynı zamanda Blue T V'ye de satarız demişler. <laughs> Otelde geçirdikleri her anı program yapacaklar ve hiç sıfır birin yapımcıları bu sefer de üniversite hayatında tutunmaya çalışan gençlerin bir hikayesini anlatacaklar. Ve Boom by İbrahim Selman. İbrahim Selman da gündelik konuları bir ünlüyü çağıracak, masaya yatıracak, onunla konuşacak. Yani Okan Bayülgen otelde yapacak, bu da büyük ihtimal stüdyoda yapacak. Ama aynı meseleler.
Simülasyon başlasın.
Sözüm, namustur her sözüm, senin alnın yüzün.
Oluruz ezelden, ayrılma
Kardeşim çok güzel bir protesto. Yani bizim insanımızın kafası mizaha çalışıyor.
Ben çok beğendim. Gerçekten böyle protesto biçimlerini hele halktan çıkınca çok beğeniyorum ya. Takdir ediyor ikinci video diyorum.
Bu pişpirikçi amcalar bir de bunlara kumar oynatıyor diye devlet sürekli baskını yapıyor. Ya adamlar okey oynuyor fındığına fıstığına. Yakalanmışlar. <laughs> Diyorlar ki madem basıldık bu saatten sonra şu son turu da dönelim de diyor. Oyun kimde kalırsa cezaları o ödesin. <laughs>
Ulan böyle bir pişkinlik olamaz. Böyle bir pişkinlik olamaz. Az yüzünüz utansın polisi görünce. Biz burada ne yapıyoruz diye. Efendim Sabah Sendromu'nun sonuna geldik. Bize yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.